İnce uzun yapraklı mavi yıldız çiçekleri her yıl ilkbaharın gelmesiyle birlikte nisan ayında açarak Kadıralak Yaylası'nda eşsiz manzaralar ortaya koyuyor ve bu yıldız çiçekleri yılda sadece 3 hafta boyunca görülebiliyor. Ha, sanki anımsıyorum öyle bir şey.
Evet. Evet.
O zaman da geliyordun.
Biz de bu pandemiden yararlanarak sessiz, sakin, kalabalıklardan uzak bir ortamda bu güzellikleri görmeye ve paylaşmaya geldik fotoğraf çekerek.
Niye bugün buradasınız?
Hı hı. Geçen sene de gelmiştik. Pandemi dolayısıyla çocuğumuz işte onu göstermeye getirdik, gezmeye. Birazcık işte bakacağız. Koruma altında olduğu için tabii zarar vermek istemiyoruz. Kimse de olmadığı için şu an tenha. O yüzden biraz durup gideceğiz.
Kadıralak gerçekten dünyada nadir olan yerlerden birisi. Fotoğraf açısından çok fotojenik bir mekan. 3 hafta boyunca ziyaretçi akınına uğruyor. Tabii bir o kadar da fotoğrafçıların ziyaret yeri burası. Bizler de 3 hafta boyunca güzel kareler yakalıyoruz.
Dünyanın 8. cenneti diyebilirim, 8. harikası diyebilirim. Gerçekten mavi çiçekler yılda bir kez görülüyor. Türkiye'nin hemen hemen hiçbir yerinde yok. Gerçekten kendimizi cennette gibi hissediyoruz.
Hadi size kolay.
Ama geç kaldık abi.
Abisi geç kaldık biz, evet.
Az kopayım mı?
Koparma, sadece böyle böyle dokun.
Anne, hadi.
Böyle dokun kuşu ama olsunlar. Evet, evet kuzum.
Olsun ya ama.
Evet kuzucuğum.
Erzurum'dakileri tanıyor.
Ha.
Reha'da beni.